Zeynep abi. Anam çok güzel manzara değil mi? Ee, evet inşaata geldik. Her yerler gözüküyor burada. Ah benim küçük bulutum. Hamile hamile yürütüyorsun ablası kardeşini.
He he baba, buradan Allah şeyi. Nerede?
Kızım. Önce kuru mamayı mı yiyeceksin, tavuklarımı, mamalarımı yiyeceksin? Al. Al küçük bebeğim. Tavuğu mu yiyeceksin? Bak tavuğun içinde hapın saklı. Hapı düşürme, dur ben sana ışık tutayım da. Göreyim hapı da yiyor mu yemiyor mu? Ah benim küçük bulutum. Haplı kısmından mı yedin? Galiba öbür kısmından yedin. Fulonu bitir de. Hapı düşürdün. Hap kısmı değil mi o? Evet o. Şurada hap rengi değişmiş hapın şeyin içinde. Bak onu düşürme sakın. Dur bakalım. Onu düşürürsen alıp başka etin içine sokalım. Evet burada düşürdün. Şimdi bunu alıp diğer bir tavuğun içine sokalım. Küçülmüş etin içinde bu da. Şöyle nereye sokalım? Şöyle şuraya. Yani Bulut Hanım bu sefer düşürmeyek güzel ye. Al benim küçük kızım. İlla oraya gideceğine. Kızım. Yiyor musun? İyi. Orada hap düştü mü hap, yedin mi hapı? Göremedim bak, kaçtı gözümden. Ama büyük ihtimalle yedin. Evet, orada kalmadığına göre yedin. Öyleyse buradan benim işim bitti burada. Hadi gidiyorum ben. Bulut, ne oldu kızım? Bu erkek galiba. Gel bakalım.
Bulut ne yapıyorsun? Bulut gel. Gel Bulut. Bulut. Dur bakalım Bulut. Ne buldun orada? Kemik mi var orada? Yaramaz. Bildiğin kemik dedektörü gibisin. Ah Bulut. Hayır al. Al bak. Bulut al bunu. Allah beyaz geliyor. Koş bakalım Bulut'un yanına. Merhaba gel bir seveyim seni. Ah bu tip ne çok güzel tipin vardır, resmini çekiyorum. Bekle bak bana. Dur. Çok tatlısın. Bulut. Oynasana gelip arkadaşlar. Bulut Bulut. Küçük Bulut. Evet erkekmiş bu çocuk. Bulut. Yaramaz Bulut. Dur. Ne kızım? Ne yiyorsun sen? Ya Bulut. Gel bakalım istiyor musun? İstiyor musun? Gel korkma korkma. Mama yiyecek mi? Bunun maması, köpek maması yiyormuş. Sen kesin sahibin vardır da gezmeye falan çıktın herhalde. Al bakalım. Yok yemiyorsun ya da toksun. Şu güzelliğe bak. Bulut aksın. Bulut. Nerede bok var orada bulut var. Bulut al bunu. Seni bok canavarı seni. Düşürdün mamayı da ağzında tutamıyorsun. Al Bulut. Hep Zeynep ablanın yüzünden. Otur şuraya Bulut. Bekle. Bekle bak. Bulut. Gel kızım. Bulut gel. Bulut hadi. Bulut gel kızım.
Allah Allah Allah. Burada kimler varmış, kimler kimler. Oğlum. Ha bakalım buradan bak bu ilikli. Önce iliğini vereyim azıcık bulutuma. Allah. Işıl onu kış. Bulut. Ben de yeseydin ya kızım. Dur bakalım, kemiğin içine şeyi soktum. Hapını soktum. Ye onu. Hapını da yemiş olur. Yesene kız. Saftirik bulut. Kır onu güzelce. İçinde şey yapın var, tüy yapın. Dur bulut. Heh, o taraf. Öbür taraftan yiseydin ya bulutum. Öbür tarafta doğruydu hapın. Bakalım yutacağım bak. Heh, tamam. Bak bulut oradan güzelce yi. Orada içindeki hapı da yut onu. Bulut. Aferin küçük bulutum. Ye bulut. Ye orayı. Bak onun içinde hapın var. Kır onu güzelce.
Dur bakalım, hapı yedin mi? Yedin galiba. Bulut ne yapıyorsun sen? Yaramaz cüce seni. Heh, iliğini kız iliğini yedin şeyi. Yaramaz Bulut, yaramaz Bulut. Ya hapı düşürdün Bulut. Bak bak burada. Bulut al kızım. Bulut al. Bulut o kadar elin içinde durdu bak bu hap. To- tadı güzeldir. Bulut al kızım. Ya Bulut ya. Kızım. Bulut al bunu. Dur bakalım şimdi. Şöyle şuradaki ekmeğin içinde koyabileceğimiz başka bir şey var mı? Aslında ekmeğin içine sokup oradan güzelce verebiliriz. Ekmeği yerken arada ilacını da kaynar. Da bu ekmek biraz kalın çıktı. Şöyle dur. Heh. Şunu şöyle katlarsak. Bulut. Kızım.
Ya Bulut ya, şu hapı seni düşürmem mi gerek illa çocuk? Hapın başına neler geldi senin yüzünden hep. Bu hapı, haplığını bırakmadın ki hapta. Bir ısırık almışsın. Hain Bulut. Kuru mamanın yanındayken sabahki kolay veriliyor da akşamki tavuğun içinde yine kolay yiyorsun da böyle akşam tavuk yerine bundan verince al Bulut akşam. Heh. Tamam, bu sefer yut. Oh tamam, tekte yuttun, aferin Bulut. Ah, öbür pirzola kemiğini de aldın gidiyorsun. İyi kızım. Bulut. Ver bana kemiğini. He Bulut. Sen bana mı diyorsun sen? Yaramaz Bulut. Yaramaz Bulut. Kim Bulut? Küstük mü? Bulut. Bak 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 sen şu kızım. Anne oldu diye bana hırlamaya başlamış. He Bulut Hanım. Tamam hadi kızdırmıyorum seni, yemeğine bak sen. Şunu şimdi Bulut Hanım, sen yiyebilir misin bu kemiği tek başına kıramazsın. Al bakalım bunun içinde hapın. Al gel. Yemeyecek mi kantun? Ne oldu? Kızım. Ah benim küçük bulutum. Al bakalım. Bulut kızım. Ne oldu? Ye bulut. Hangini istiyorsun yahu? Seçim mi yapıyorsun aralarında? Kızım al. Ya saftirik bulut ya. Kumladın bunu.